Bir tefsir hocası olaraktan eee sizi en çok etkileyen sure hangisidir?
Hmm. <laughs> En çok etkileyen sure söylüyor. Tabi Hazreti Meryem'in gençken yani nefsini yenip yani o ibadette uzun süre kalabilmesi ve bütün imtihanlar gelmede, gelmesine rağmen yani Bayram Hoca derdi ki bugün Meryem gibi bir kadın erkek yok dünyaya dolaşsanız, yani bir bayandı. Ee, beni o etkiledi. Onun yani zayıf olmasına rağmen imanının kuvveti. Kendime bakıyorum şimdi pazular var ama ondaki o sabır yok.
Allah razı olsun.
Hı, buyurun.
Hocam ateist bir kişiyle görüşme fırsatım oldu.
Hı, ateistler görüştünüz.
Aynen konuştum. Bana şöyle bir şey sordu. Dedi ki zaten kader daha önceden belirlenmiş bir şeyse o zaman ben neden dua ediyorum ki?
Hı.
Dua çok anlamsız ve gereksiz.
Ha, çok güzel.
Bunu açıklayabilir misin?
<laughs> Evet. Şimdi değil mi? Güneş şuradan geçecek diyorlar. Ay şu zaman tutulacak diyor. Diyen adam yetmiş boyunda değil mi? Bir yetmiş boyunda. <laughs> Kendinden yani, yani büyüklüğü kıyaslanmayacak bir e, gezegenin nereden geçeceğini hesaplıyor ve o dediği de oluyor. O bildiği için mi gidiyor yoksa o kendi hareketinde mi gidiyor? Yani Allah'ın bilmesi böyle, ilmi muazzam, bütün ilimlerin üzerinde ama bizi serbest bırakıyor. لِنَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ. Kur'an bunu söylüyor.
Şey diyor hocam, duanın kadere e, bir şeyi var mı?
Tabi, tabi.
Etkisi var mı diyor. Bunu asla kabul etmiyor.
Allah Teala diyor, duanın olması sizi yaratmazdım diyor. Ve la yabu velevla duakum. Dua etmeseniz diyor. Efendimiz bak Hazreti Musa ayetlere geçmiş. Yani ben de ulul azim peygamberim. Yani giderim yaparım demiyor. Allah'ım diyor benim göğsüme sabır ver diyor. Yani bu insan kulluğunu görecek, imtihanın büyüklüğünü görecek, Allah'a sığınacak. Allah bütün bunları biliyor ama bizi imtihan etmese, direkt koysa ne diyecek? Ne diyeceksiniz o zaman? E sen beni imtihan etmedin değil mi? Özür dilerim. Yani o zaman denilecekti ki, yani Allah Teala bildiği halde bizi yaşatmasaydı biz diyecek miydik? Ben de bu hatayı yapmıyordum. Niye beni cezalandırdın? Tabii. Allah Teala bize yaşatıyor bunu. Taksim'e bir gittim şaşırdım. Şimdi bir toplantı yapalım dedi. Biliyorsunuz Taksim'e gitmek yani insanın harcı değil. Eskiden öyleydi. Mehmet Zahid Kotku Hazretleri bir talebesi diyor ki efendim diyor Taksim'den yürüdüm de diyor. İskender Paşa ise sohbete geldim. Evladım diyor ne sermayen vardı oradan yürüdün diyor. Biliyorsunuz orası çok kötüydü. Yani Allah razı olsun devletimizden en güzel yere en güzel cami yapılmış. Bir gittim. Eskiden kaçardım böyle. Şimdi o hocam sen mi geldin? Bir resim çektim. Hadi gel namaz kılalım. Yani değişmiş. Kötüler yana kaçmış. Allah onlara da hidayet versin. Ha, evet. Evet.
Ha, çekim yapıyormuşuz.
Bizim Vatan T V'de, YouTube'dan Bizim Vatan T V'ye abone olurlarsa parça parça hap şeklinde bütün izleyicimize sunuyoruz hocam.
Ne bizim?
Bizim Vatan T V.
Bizim Vatan T V'den yayınlanacakmış.
Kayıt alabilir misiniz? Bizim Vatan Televizyonu, Bizim Vatan T V,
T V.
Heh, tamam.
T V.
Heh.
Orada hap şeklinde getirdik hocamızın bu sohbetlerini. Yani hem bulaşığınızı yıkarsınız, hem ütü yaparsınız, hem de dinleyecek şekilde getirdik. Onar dakika, on beşer dakika hocam. E, tekrarı ve ezberleyecekler Allah'ın izniyle. Bir de bir karışıklık oldu herhalde. Şimdi arkadaşlar, buradaki programımız hep devam edecek. Yani iki yıl sürecek bu program Allah izin verirse. Hocamız yaşarsa, biz yaşarsak. Yalnız bir kez, ayda bir kez Taksim Camii'nde olacağız. O duyurularımıza da Havva Hanım'ın, Bizim Vatan T V'nin duyurularına bakarsanız orada göreceksiniz. Hocamızın sayfasına girdiğinizde göreceksiniz. Ayrıca da Perşembe günü akşamları sohbetimiz devam ediyor. Hanımefendilere yönelik hanım hocamız, kardeşimiz tarafından programımız devam ediyor. Hocam şimdi merakla duayı bekliyor cemaat.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbim, hamdolsun verdiğin nimetlere. Bizi Kur'an'ı öğrenmek için yan yana getirdin, bize iman verdin, bizi insan yaptın, bizi Türkiye'de bütün dünyayı kurtaracak bir ümmetin içine koydun. Rabbim bu imkanlarla Kur'an'dan öğrendiğimiz mücadele gayretini bize de nasip eyle. Her gün daha çok güzel Müslüman olmaya, daha ilimli, daha takvalı, daha mücadeleli bir Müslüman olmaya hepimize nasip eyle. Kur'an'ı bu gözle okuyup eksiklerimizi gidermeyi, Müslümana vurmayı değil de kendi nefsimize vurup insanlarla beraber yan yana daha güzel nasıl yaparızı yapmayı hepimize nasip eylesin. Yani Kur'an'ı hep okumayı, Kur'an'daki örnekleri almayı, Müslümanları güçlendirmeyi, Müslümanlara destek olmayı bize, kalbimize en büyük nimet olarak vermeyi nasip eylesin Allah-u Teala. Efendimizin ümmeti için ağladığı için bize de ağlamayı nasip eylesin. Bize de ümmeti için evden çıkarken senin ümmetini güçlendirmek için çıkıyorum. İş yerime ümmetine güç olsun diye giriyorum. Ümmetime güç olsun diye evlat yetiştiriyorum. Ümmetime güç olsun diye buraya geliyorum demeyi bize nasip eyle.
Amin.
Geceleri namazlarında ümmeti için ağlayan Efendimiz'e benzemeyi bize nasip eyle. Onların yolları nasılsa bize de aynı yoldan gitmeyi nasip eyle. Bugün onların yolunu takip edenleri desteklemeyi bize nasip eyle. Onlara çamur atanları, onları indirmen, indirmeye çalışanları anlayıp onlara karşı savaşmayı bize nasip eyle. Ümmeti birleştirmenin çok detayları var. İnceliklerini Kur'an-ı Kerim'den, siyerlerinden, derslere takipten, ehl-i sünnet alimlerden, ehl-i sünnet hocalardan öğrenmeyi, her gün şuurumuzu arttırmayı nasip eyle.
Bu ümmetin belaları olanlara yeni güzel antibiyotikleri, yeni güzel ilaçları vermeyi, onları yenmeyi, Hazreti Musa asayı nasıl aldıysa bugün ben de hangi asayla dünyanın en zalimine gidip yeneceğim demeyi bize nasip eyle. Ümitsizliği kalbimizden kaldır. Hazreti Musa gibi gitmeyi nasip eyle. Yani görev verildiği zaman Allah verdi ben gideceğim demeyi hepimize nasip eyle. Allah'ım bizi namazlardan, Kur'an'dan, yan yana gelmekten, yan yana gelince de Ya Rabbim hepimiz de anlasak da, hepimiz de anlasak da bu derdi. Hepimiz beraber Kudüs'e gitsek, şu Çin'deki, Türkistan'daki her yerdeki zulmü kaldırıp hepsine ilaç olmayı bize nasip eyle, aşkıyla gelmeyi buraya nasip eylesin. Geceniz hayırlı mübarek olsun. Allah'ım yollarını sevdirsin, yollarını zorlu, zorlaştırmasın, usandırmasın. Her gün bir gün bir güne eşit olmayacak Müslüman. Bir gün bir güne eşit olmayacak Efendimizin. Bir gün bir güne daha hevesli gireceğiz. Bir gün daha şey öğreneceğiz. Hevesiyle hepimiz Allah Teala buraya gelsin. Geceniz hayırlı mübarek olsun. Allah'a emanet olun.